Türkiye Tabipler Birliği Sakarya Tabipler Odası Başkanı Fırat Karadeniz, sağlıkta yaşanan şiddetle ilgili açıklamalarda bulundu.
Sağlıkta şiddet çok uzun zamandır konuşuluyor. Bizim gündemimizde de, yani sağlık çalışanlarının gündeminde de 2012'den beri var. Çok ciddi bir şekilde, yoğun bir şekilde tartışılıyor. 2012'de hatırlarsınız Gaziantep'te öldürülen meslektaşımızın dan sonra ciddi anlamda herkesin gündemine girdiği, her olay olduğunda basında gündeme geldi ama o 2012'de bu olaydan sonra mecliste araştırma komisyonu kuruldu, rapor hazırlandı ama o rapor bir türlü raporda sunulan önlemler bir türlü hayata geçirilmedi. Daha sonrasında baktılar ki sağlık çalışanlarında ciddi bir infial var. İnfialden sonra bir yasa çıkarıldı ama bu yasayı bir TCK'ya koyamadık. TCK yerine Temel Sağlık Hizmetleri Kanunu'na koyuldu. Daha sonrasında tekrar infial dinmedi. Onu yumuşatarak vesaire Türk Ceza Kanunu'na konuldu. Ama lakin bunun önlenememesinin en büyük sebeplerinden birisi, bir yaptırımlar yeterli değil. İki, maalesef insanımızda eğitim eksikliği var. Üç, insanımız kahveye gittiğinde sıra beklerken, insanımız bankaya gittiğinde sıra beklerken, insanımız herhangi bir kamu kurumunda ya da kendi alacağını tahsil edeceği zaman sıraya girip beklerken sağlık hizmetlerine gelince canavar kesiliyor. Böyle bir şey var. İkincisi, hizmet alımında çok ciddi anlamda bir yoğunluk var. Ya bu yoğunlukta herkes acilim diyor. Herkes bir an önce kendisine verilmesini sıranı istiyor. Birbirimize tahammülümüz kalmadı. Sağlıkta şiddetin artmasının en büyük sebeplerinden birisi sağlık hizmetlerinde önceliği maalesef beceremememizden kaynaklanıyor. Acil servislerde daha çok yaşanıyor ama acil servislerinde gidin bakın günlük başvuru sayısı ciddi anlamda yüksek. Bu başvuru sayısının düşürülmesi lazım. Nasıl düşürülecek? 100 başvurunun yaklaşık 70-80 tanesi gerçek acil değil. Bu da neye sebep oluyor? Gerçek acil olan insanların hizmet alımında yanlışlıklara, hatalara, eksikliklere ve hizmete ulaşamamasına sebep oluyor. Diğer şeylerde de insanımız maalesef hizmet alımında üstüne düşen sorumluluğu yapmıyor. Üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmeden hak sahibi olmak gibi bir şeyimiz var. Maalesef önce sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Sonra hakkımız olanı isteyeceğiz. Biz sorumluluklarımızı yerine getirmeden hak talep ettiğimiz için bu tür şeyler yaşanıyor. Artı olay olduktan sonra da yeteri kadar cezalandırılmadığı için böyle oluyor. Yani elini kolunu sallayan ben bunu yaptım diye sağda solda anlatıp övünüyor. Ertesi gün bir daha yapıyor. Ve bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Bir sonraki kişinin hizmet almasını ya da kişilerin hizmet almasına geliyor. Aslında şiddet Sağlık çalışanına veya hekime değil, hizmet alacak diğer vatandaşlara yapılmış oluyor. Ama bu gaspın, gasp suçudur bu. Bu gaspın cezasını maalesef yeteri kadar kurumlarımız vermediği için oluyor. Vermiş olsa o gasp gerçekleşmeyecek, o şiddet gerçekleşmeyecek ve insanlar içindeki canavarı çıkarıp suç işlemeye meyletmeyecek.